Bak şu Futbol YouTube kanalımızın değerli izleyenleri, herkese iyi akşamlar diliyorum. Birazdan yaklaşık 40 dakika sonra Galatasaray Beşiktaş derbisi başlayacak Rams Park'ta ve ilk 11'ler belli oldu. Nihat Hocam'la her zamanki gibi önemli maçların öncesinde canlı yayınımızı bir rutin haline getirdik. Derbiyi değerlendireceğiz ilk 11'ler nazarında, tahminlerimizi yapacağız. Nasıl bir futbol izleyeceğiz, onun hakkında da konuşacağız. Evet Nihat Hocam, senden başlayalım. Kısa bir yayın yapalım. Direkt maça gideceğiz çünkü.
Özlemişiz ya lig maçlarını. Milli maç arasından sonra tabii bir 15 günlük bir ara oldu. Tekrardan bugün hızlı bir giriş yaptık.
Evet.
Hem de derbiyle işte yarın da Fener'in maçı var. Kadrolar açıklandı şimdi. Maçtan bir saat evvel açıklanmıştı. Galatasaray özelinde Manchester United maçının kadrosunun birebir aynısı. Orta alanda tek gözümüze çarpan Torreira ve Kaan ikilisini görüyoruz. Beşiktaş'ta daha keza bana göre Burak Hoca'nın doğruları var. Bunlardan bir tanesi de Bahtiyar'ın sol bekte başlaması. Bundan önceki maçta sol bek performansını ben geçerli bulmuştum. Amartey, Omar Colley orada zaten mecburen oynuyor. Bir tarafta Royce. Onun dışında orta alanda Tayfur sürprizi gördük. O da mecburen o bölgede oynatabileceği ve dinamik oyuncusu olmadığından o tercih de bana doğru geldi. Gedson'un dönüşü var. Bir tarafta Ghezzal, bir tarafta Rashica ve önde Aboubakar. Şimdi baktığın zaman Aboubakar, Ghezzal, Rashica, bunlara Gedson bir tık ofansif anlamda katkı verebilir. Ama diğer tarafta da baktığın zaman Zaha'sı, Kerem'i, Tete'si ve Icardi'si başa baş yani hemen hemen kıyasladığın zaman her iki kadroyu başa baş bir maç bekliyor. Bak bugün aslında Okan Hoca'nın çıkarttığı kadro, özellikle Kaan ve Torreira tercihi var ya, bu tercihin ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Acaba Manchester maçını aldığı skor mu yanıltıcı oldu da böyle çıktı? Yoksa gerçekten hani sonuçta Beşiktaş'ta bir büyük derbi. Özellikle son maçta, Beşiktaş oynadıkları son maçta orta alandaki etkisizliğini aynı hataya düşmemek için mi daha topun karşısında ve rakiple net durabilen orta sahayla başladı? Düşündürücü. Baktığın zaman Bu sefer yedek kulübesine bakalım. Şimdi yedek kulübesinden de oyuna ve skora katkı yapabilecek Beşiktaş'ta Cenk Tosun gibi, hatta Muleka gibi ve Chamberlain gibi oyuncular varken Galatasaray'da bunun da bir kısıtlı olduğunu görebiliyoruz. Bir tek Mertens'i ve Barış Alper'i sanıyorum şey yapabiliriz. Ofansif anlamda takıma katkı açısından. Sanki böyle pozisyonun çok az olacağı ve her iki takım da max birer tane gol atabileceği, dün de söylemiştim. Bir beraberlik kokan bir maç. İçimden gelen skor da 1-1.
Evet Nihat Hocam, çok güzel noktalara değindin. Dün de Ümit Hocamızın katılımlarıyla bir canlı yayın yapmıştık zaten. Galatasaray'dan çok Beşiktaş'ın Burak Yılmaz'la neler yapabilecek üzerine durmuştuk. Çünkü kapalı bir kutuydu. Nasıl bir ilk 11 çıkartır, neye göre takımını sahaya dizer gibisinden. Şu anda net olarak belli oldu. Yani şu anda çıkan ilk 11'e baktığımız zaman özellikle merkezde Tayfur Bingöl'ün oynaması, keza Gedson Fernandes'te tamamen mücadeleci, hızlı, rakibinin oyunu bozmaya, rakibine oyun yaptırtmayan, gerekirse pas bile yaptırtmayan Beşiktaş olacak gibime geliyor. Keza <clears throat> Galatasaray önde basaraktan Galatasaray'ın oyun kurmasını bayağı bir engelleyecek Beşiktaş. Okan Buruk hocanın da Kaan Ayhan tercihi biraz da orta sahada özellikle top yapmaya yönelik bir tercih değil. Yani biraz pas yapmakta zorlanacaktır oyunu kurma açısından göbekte. Burada da Galatasaray'ın işte her zamanki bildiğimiz gibi Sacha Boey tarafından bindirmeleriyle belki Muslera'yla çok uzun topla çıkışlar da deneyebilirler. Kanatlardan bindirmelerle bireysel yeteneğe dayalı bir Galatasaray atakları görebiliriz. Beşiktaş'ın da ben buna pek müsaade edeceğini düşünmüyorum. Yani hatta ilk yarında toplu oynama yüzdelerine bakarsak bence Beşiktaş daha fazla toplu oynayabilir. Gol de bulabilir Beşiktaş. Çünkü Rashica, Ghezzal, Aboubakar herhangi bir topla buluştukları zaman Galatasaray'ın başına iş açabilirler. Bundan dolayı ben Burak Yılmaz'ı tebrik ediyorum. Güzel bir kadro bırak.
Şöyle bir durum var sevgili Ferhat. Şöyle bir durum var. Şimdi orta alanların her iki takımların da orta alanlarına baktığın zaman evet Kaan ve Torreira doğru. Hani mücadeleci ve sert oyuncular. Fakat diğer önlerinde oynayan Kerem Aktürkoğlu'nun tabii bu tip orta alan mücadelelerinden yoksun olarak bildiğimiz, tanımladığımız bir oyuncu. Daha çok hani topu alıp ve ceza sahasına ofansı düşünen bir oyuncu. Buna karşılık da hem Gedson hem Tayfur hem de Amir mücadeleci bir tavrı var. Yani o işin orta alan mücadelesinde ben Beşiktaş'ın baskın olacağını düşünüyorum. Fakat Galatasaray'da her iki kenardan, özellikle Zaha'nın kanadından ve Tete'nin kanadından topu getirebilirlerse zaten kenarlardan işte o set oyunu dedikleri servisleri Icardi'ye yapabilecekler mi? Böylesi bir durum var.
Aboubakar nezdinde de şimdi Aboubakar'ın da özellikle o duvarı yıkabilirse Beşiktaş en azından tek toplarla uzun, yani Torreira ve Kaan'ın arkasına atabileceği ve buluşturabileceği toplarda Aboubakar birebir yakalarsa özellikle Abdülkerim'i, hani Sanchez konusunda bir şey demiyorum, oradan pozisyonlar üretebilir. Yani Ghezzal'ın çok Angelino oynamasına rağmen çok ona karşı bir üstünlük kurabileceğini düşünemiyorum. Ama orada mesela bir Rashica oynasaydı, hücumun sağ tarafında Rashica oynasaydı net bir şekilde Angelino'ya karşı bariz bir üstünlüğünü görebilecektik. Ama şimdi Rashica'yı sol tarafa attığın zaman şimdi karşısında kemik gibi bir Sacha Boey olduğunu da varsayarsa orada daha kıran kırana bir mücadele geçecek. Tabii hakem yönetimi de çok önemli. Tayfur bu maçlarda çok oynayan bir oyuncu değil. Şimdi maç başlamasıyla beraber hakikaten sert bir maç olacak yani belli ki kıran kırana bir mücadele olacak. İşte Tayfur burada ne derece tecrübeli bir şekilde davranabilecek. Orada yani Beşiktaş sanki Tayfur'dan bir tek şeyim var benim, bir şüphem var. Yani kırmızı kart bile görebilir şey yaşıyorum, endişesi yaşıyorum açıkçası yani.
Evet Nihat abi.
Yanlış hamlelerden vesaire kaynak.
Şimdi yorumlara bir bakalım, izleyenlerimizin yorumlarına. Yusuf Albayrak bizlerle. İyi yayınlar dostlar. Uçurtma gibi kadro çıkarmış Okan Hoca. Fark bekliyorum. Nihat Hocam'ın üzerinde Beşiktaş forması yok demiş. Samet Teke bizlerle. 3-0 Galatasaray galibiyeti bekliyorum şeklinde skor vermiş Samet kardeşimiz.
Bunu neye dayanarak şey yapıyorlar? Bak şunu da çok net söylerdim ha. Şu aynı kadrolar Beşiktaş'ın stadında oynasaydı hani bildiğimiz o coşkulu seyirci falan net Beşiktaş favori derdim. Bak şu kötü kadroya rağmen. Bak gene yanılmayacağım arkadaşlar. Yayın burada, kayıt burada. Gene yanılmayacağım. Ben yine yanılmayacağım. Zannediyorlar ki ben böyle fanatizm ruhuyla konuşuyorum. Tamam mı? Yani içimden olmasını istediğim mi beklediğim gibi konuştuğumu falan zannediyorlar ama asla öyle bir durum yok. İnşallah göreceğiz. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum.
Evet, şunu da söyleyeyim ben Galatasaray konusunda. Zaha ve Tete baktığın zaman içeri kat eden kanat oyuncular olduğu için sol ve sağ forvet. Bunlar topla buluştukları zaman içeri geldiklerinde zaten Beşiktaş stoperler orada, bekler orada. Keza Beşiktaş'ın üçlü mücadele dayalı göbek orta sahası da orada olacağı için biraz Galatasaray o konuda pozisyon bulmakta sıkıntı yaşayabilir. Bunlar yerine işte Angelino ve Sacha Boey'un sağ ve sol bekten açacağı ortalarla Icardi'yi buluşturabilirlerse gol yollarına daha etkili olabilir Galatasaray tarafından baktığımız zaman. Keza Kerem'in de Icardi'ye yakın olması hani bir gizli forvetmiş gibi ceza sahasında, yayında, içinde Galatasaray'ın pozisyon bulma ihtimali var. Bir de Beşiktaş oyuncuların biliyorsun pek defansif birbirlerine tandemlere alışık olmadığı için hata yönelik işte penaltı yapma gibi durumlar da olabilir. Icardi de zaten çok oldukça profesyonel o konuda penaltı alabiliyor.
Baktığımız zaman.
Hakeza Aboubakar da alabiliyor yani. Şimdi Icardi'ye de tek taraflı yüklenmeyelim.
Yok ya ben normal yanlışından demiyorum yani sonuçta futbolun içinde olan şeyler.
Aboubakar'ın da o tarz yetenekleri var.
Yani hakemin dediğim gibi Beşiktaş'ın ortaya koyacağı mücadeleye nasıl bir tepki vereceği çok önemli. Çünkü bayağı bir mücadeleye dayalı sıkı fıkı bir maç geçecek gibi duruyor kıran kırana. Özellikle orta saha mücadelesine dayalı. Yedeklerden de Chamberlain, Cenk Tosun, belki Rebic yani oyuna girip bir şeyler yapabilir Beşiktaş'ta. Galatasaray'da bir Barış Alper gözümle çarpıyor. Keza
Mertens var.
Mertens yine oynar büyük ihtimalle. Orta sahada bir Kerem Demirbay görebiliriz. Yani Kaan Ayhan yerine baktı Galatasaray oyun kurmada falan zorlanırsa. Ya şu da olabilir. Belki Okan Hoca 4-4-2'ye de dönebilir. Yani orta saha direncini azaltıp kanatlardan uzun toplarla goller
Okan Hoca 4-4-2'ye falan dönmez Ferhat. Hayatı boyunca çünkü dönmedi. Tamam mı? 1,5-2 senedir dönmedi. Bu saatten sonra da hayatta dönmez.
döndü. Bu sene Avrupa maçlarında falan döndü yani.
Dediklerine bir şöyle ilave edeyim. Şu yani baktığın zaman orta alan mücadelesi şeklinde çok her iki takımın da üretkenlik konusunda kısır olacağı, tamam mı? Zaten maçın skorunu da o yüzden 1-1 gibi tayin ettim düşünüyorum. Yani yakaladıkları fırsatlara belki 2-3 tane bir taraf, 2-3 tane bir taraf, bunlardan bir tanesini falan sıkıştırılabilirlerse o denli maçın böyle 1-1 berabere biteceği kanaatindeyim yani.
Bir de şu var. Mesela Zaha'yla Tete'ni içeri kat eden ters ayaklı kanatlar dedik ya, Beşiktaş'ta da Ghezzal ve Rashica da öyle. Yani bunlar ters ayaklı oyuncular olduğu için onlar da içeri kat edecek.
Bak,
Yani iki takımda da kanatlardan oyunu açabilecek sağ ve sol açık oyuncular yok şu an baktığım zaman.
çok, çok iyi yerden girdin Ferhat. Şimdi sana bir soru. Mesela Zaha içeri isterse içeri kat etsin, isterse dışarı kat etsin. O Reuser'in adamı. Doğru mu?
Evet.
Reuser de kolay kolay Zaha'ya aman vermez. O sertlik var. Bu tarafta da Tete Bahtiyar'a karşı. Bahtiyar'ın da son maçta ben sol bek performansını çok geçerli buldum.
Ben
Tete'nin de Bahtiyar'a çok aman aman bir üstünlük kuracağını düşünmüyorum. Hakeza bu tarafta Rashica'nın da mesela Sacha Boey'a, Ghezzal'ın da Angelino'ya üstünlük kurabileceğini hiç düşünmüyorum. Beşiktaş'ın tek çıkar yolu pozisyona girmesi, Kaan ve Torreira'nın arkasına atıp Aboubakar'la buluşturabileceği, Aboubakar'ın stoperlerden sıyrılabileceği veya bunlardan bir tanesini özellikle Abdülkerim'i birebir de yakalayabileceği bir anlar olursa Beşiktaş o şekilde bence pozisyona girer. Yani şeyleri falan söylemiyorum. Ha, işin duran top konusu. İşin duran top konusuna falan gelirse Beşiktaş'ın avantajı var baktığın zaman.
Evet, hatta duran top konusunda çok güzel bir noktaya değindin abi.
Çünkü
Geçen sene sayısını attığı golü hatırlarsın.
Omar Colley çünkü hakikaten bu konuda da çok yetenekli oyuncu.
Evet, yani Omar Colley bulabilir çünkü Okan Buruk o kornerlerde özellikle alan savunması şeyinden vazgeçmiyor baktığın zaman. İşte stoperlerini kaleciye yakın tutup önde Torreira ön liberolarını koyuyor. Orada bir Torreira Colley eşleşmesi gelirse bir kornerden de gol gelebilir Beşiktaş açısından. Bir de Aboubakar'ın şöyle bir özelliği var Nihat abi. Yani böyle rakip stoperler biraz güçlü, diri, fizikli olduğu zaman Aboubakar bazen kaybolabiliyor. Mesela Trabzon maçını hatırlarsın örnek olaraktan verebileceksen.
Hı hı.
Yani Davinson Sanchez ve Abdülkerim'in bence Aboubakar'ı durdurabileceklerini düşünüyorum. Yani Aboubakar bayağı bir anı böyle çalım malım deneyip girmezse. Yani burada Icardi Aboubakar'a göre bence bugün daha şanslı. Birebir kıyaslama yaparsak kadrolarda. Yani bu maç golsüz de bitebilir. Yani 1-1 de bitebilir. Yani gönlümden geçen skor 2-1 Beşiktaş'ın kazanması yönünde ama çok kitlenen bir futbol izleyebiliriz yani ya tabii bence.
Evet, ben kısır geçeceğini düşünüyorum. Savaş.
Hani böyle zevksiz bazı maçlar oluyor böyle daha fare doğurdu diyebileceğimiz mücadele dayalı iki takımın da üretemeyeceği.
Hı.
Tabii oyuncu değişikliği neler getirir ikinci yarı, o da önemli baktığın zaman.
Savaş Yatan'ın son yorumu var. Yani iyi yayınlar.
Hemen bakalım.
Aha.
İyi yayınlar beyler. Üzülerek söylüyorum bu gece işimiz çok zor demiş Beşiktaş adına. Değerli Beşiktaşlı dostum. Nihat abi FTT tetikçisi Halil Umut için de birkaç şey söyler misin demiş.
FTT derken ne demek istedi ya?
Bilmiyorum onu. <laughs> Neyse oraları kurcalamayalım.
Fethullah, Fethullahçı, Fethullah olabilir.
Hakem hakkında da bir yorumlarımızı yapalım. Ya dur girme şimdi orada.
Şimdi şöyle, biliyorsun Ahmet Nur Çebi'nin sevgili başkanın bu yönde bir açıklaması vardı.
TFF'de demiş olabilir.
Halil Umut Meler'in nasıl maç yöneteceğine, tabii maç sonunda bakacağız ama bu da çok üstü kapalı bir açıklama yani. Şimdi bizim beklentimiz ne, Ali Şansalan falan derken bu yapay zeka falan varmış ya son zamanların modası. Millet onu beklerken işte Galatasaray lobisi dedi, tamam mı? Halil Umut Meler'i dedi maça tayin etti. Şimdi Halil Umut Meler'in çok yani şu anda eli ayağı düzgün hakem olarak gözüken o, eyvallah, onda hemfikiriz. Şöyle bir maçına ben tanık oldum ama Galatasaray'ın içeride oynadığı bir maçta daha bu sezon, yanılmıyorsam bu sezondu. Çok hani Galatasaray tribünlerinin, futbolcularının ve bench'inin bir baskı altına alma şekilleri falan vardı ya, bağırtısı gürültüsü. Çok fazla onlara aldırış etmemişti o maçta. Ya bu maçta da ben kolay kolay aldırış edeceğini düşünmüyorum. İnşallah çok hakkaniyetli, adaletli, düzgün bir maç olur. Çünkü Ferhat şöyle düşünme. Futbol öyle bir an ki yani hani offside'den gol oldu bir, bunlardan daha ziyade akan oyunlarda mesela bir avantaj olur, ne bileyim bir oyunu kesmesi olur, devam ettireceği yerde, bunlarda da aslında çok önemli. Hakeme ben de tıpkı Beşiktaş'ta gibi dört gözle bakacağım. Aha, gözlüğüm de var, gözlükle izleyeceğim. Bakacağım, hakemin performansını çok merak ediyorum yani.
Ama ben her şeye rağmen başarılı bir maç çıkartacağını düşünüyorum.
Ya ben şunu söyleyeyim ya.
Oyuncuların görmemesi çok önemli. Takımların eksik kalmaması çok önemli. Bak bir taraftan bir taraf eksik kalırsa zaten geçmiş olsun. Atıyorum Beşiktaş 10 kişi ikinci sarı karttan Tayfur Mayfur atılırsa zaten geçmiş olsun. Aynı şey Galatasaray için de geçerli.
Mesela Torreira da çok basıyor. İşte Beşiktaş'ın üçlü orta sahası var.
Tabii.
Orta sahada şimdi Torreira top kaparken bakalım hakemin. Ya bir Beşiktaşlı gözüyle söyleyeyim, ben Halil Umut Meler'e güvenmiyorum. Zaten geçen sene Arda Güler'e verdiği penaltı alakalılarda. Şimdi burada Icardi var, Mertens, Torreira'sı zaten bu penaltı almayı seven oyuncular. Bekleyip göreceğiz. Tabii hafta içi yapılan açıklamalar vesaire de etki etmiş midir? Onu da görmek lazım. Yani güzel maç olur.
Ama baktığın zaman her iki şeyde takımda her iki antrenörde özellikle Burak Yılmaz özelinde çok doğru çıkması gereken doğru bir kadro. Onu tebrik ediyorum. Okan Hoca'yı da şurada bir parça eleştireceğim. Birazcık tırsmış gördüm Beşiktaş'ta. Yani Manchester United deplasmanına bu orta sahayla çıkman çok doğru. Zaten Manchester maç önü yayınında konuştuk, söyledik. Ama kendi evinde oynadığın 40 bin 50 bin seyirci arkana aldığın ve Beşiktaş'ın da durumu biliyorsun çalkantılı. İşte adamın daha belki antrenörlük hayatının ikinci maçı. Bu maçta da aynı Kaan ve Torreira ile başlaması bir soru işareti olacaktır yani.
Yeni bir izleyenimiz.
Çünkü yerli konusunda da Ferhat, yerli konusunda çok alternatifi yok yani. Bir tek mesela oyuncu değişikliklerinde yerli olarak bir tek Barış Alper'i mesela değerlendirecektir orada. Barış Alper.
Halil Dervişoğlu var.
Ya o Halil Dervişoğlu falan bu maçların adamı değil abi.
Kerem Demirbay.
Onları geç. Kerem, hatta Kerem Demirbay bile değil yani.
Kerem Demirbay.
Yani Kerem Demirbay'ın daha geldiği gün birinci maçta söyledim ya.
Oynasın.
15 dakika izledim. Dedim, topçu baktığın zaman sakalı bıyığı falan var ama dedim bu yumuşak oyuncu. Bu dedim olmaz bizim ligde. Hele Galatasaray'da, Fener'de, Beşiktaş'ta zaten olmaz.
Turan Ayev.
Gönderdikleri Berkan Kutlu, bak yemin ediyorum fersah fersah Kerem Demirbay'dan daha iyi oyuncu. En azından sert oyuncu.
Turan Ayev var. Selam yazmış. Nasılsınız? İyiyiz. Teşekkürler. Küfür etmiş bize. Cevap verin demiş. Verdik cevap. Siz nasılsınız? Beşiktaş alır mı sizce demiş. Belli olmaz. Biz de onu değerlendiriyoruz zaten. Yani ben galip gelebileceğini düşünüyorum bugün Beşiktaş'ın. Kendi şahsi görüşüm. Azerbaycan alt tire 047 Azerbaycan'dan selamlar demiş. Bizden de selamlar değerli dostum.
Azerbaycan'a selam olsun.
Abone olup bizi takip edebilirsin.
Turan senin de ananı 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 anladın sen.
Ya boş ver. Herkes azındakinden ikram edermiş. Biz normal insan gibi yanıt verelim yine de.
Evet.
Abi cevap versene.
Adı da Turan, adı da Turan olacak bir de.
Verdik. Beşiktaş alır mı demiş. Kazanabilir yani maçı. Nihat Hanım da zaten beraberlik bekliyor.
Beşiktaş'ın buradan alabileceği en iyi skor 1 puan, beraberlik. Galibiyet alırsa bak ben şaşırmam. Kimilerine göre sürpriz olur. Çünkü kağıt üstünde baktığın zaman ağır favori Galatasaray. Ama bana göre bu anlayışla özellikle Okan Hoca'nın hem Torreira hem Kaan denklemini gördükten sonra Beşiktaş'ın olası buradan puan 3 puanından da ben şaşırmam. Açık ve net söyleyeyim.
Acaba şu da var ya, Okan Buruk Bayern Münih maçını düşünerekten farklı bir şeyler mi deniyor bu maçı
Yok canım, olur mu? Ne alakası var?
Şu arkadaşı bir
Şu Turan'ı engellesene.
engelledim.
Orası bu çocuğunu.
Ya küfür etme abi sen. Tamam, Allah belasını versin.
Ne oğlum?
Sen niye küfür ediyorsun bırak. Belki de.
Yok, bunlara küfür edeceksin. Durum böyle Ferhat.
Evet.
İnşallah.
Bir de yedek kulübesine baktığım zaman yani formları ayrı tutuyorum, form grafiklerini. İsim olarak baktığım zaman Beşiktaş'ın bence yedek kulübesi daha etkili gibi duruyor. Yani Masuaku, Chamberlain, Cenk Tosun, Rebic, hatta Muleka bile baktığın zaman Galatasaray'da bir senin de dediğin gibi Kerem Demirbay, Mertens, Bakambu zaten kötü. Dervişoğlu, Barış Alper yani.
Yok abi, bir Mertens var, bir de şey var.
Barış.
Barış Alper var. Neyse Ferhat, maç başlıyor hadi.
Ya burada aslında şu var. Beşiktaş topla daha çok oynayacak gibi geliyor. Barış Alper değerlendirebilirdi çünkü uzun topla çıkışlarda Galatasaray için önemli olabilirdi. Bakalım neler bizi bekleyecek. Maçtan sonra tekrar burada oluruz değerli izleyenler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.